Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum buradan. Burada akşam olduğu için bilmiyorum ne zaman yüklenir videomuz. Biz bugün pide yapıyoruz. Böyle İbrahim pide istedi. Yarın da kız kardeşim geliyor. Hem sürpriz olur, hazır olur. Al yazmalım da gelmiş. Böyle pide yaptım. Fındık pide diyeyim. Küçük. Nasıl oldu İbrahim? Çok güzel kıyma almış. Ay bayıldım kıymasına. Geçenki hiç güzel değildi.
Yağsız kıyma.
Yağsız mı?
Hı hı.
Hmm. Aynı şey gibi baksana İbrahim kıymamız arkadaşlar. O kadar güzel ki çiğ köfte gibi yaptırmış. Ellerine sağlık canımın içi. Fırınımızı da gösterebilirsin. Fırında pişiyor ya.
Fırınımızı da çekelim.
Fırınımızı da çek. Sen varken bak benim abonelerim daha çok oluyor. Bereket gibi ol. İnşallah kanalım açılır.
Of.
Canlı yayın yaparız. Boşum yapacağım.
Yaparız.
Mahinur bacım, buradan sana sevgiler, selamlar yolluyorum Ankara'ya, Almanya'dan. Kanalım inşallah açılır ya. Seninki açıldı. Pasta keseceğim açılınca İbom bile.
Teyze acıktık ha.
Güzel oldu ama bir.
Es- eskiden daha mı hızlı yapıyordun teyze ne?
Hızlı mı istiyorum çok ama fırın boş değil kuzum.
Yok teyze, sakin sakin. Acelemiz yok.
Evet, trafik varmış, kıymaya gitti yazık. Bir saat, iki saat gelemedi. Ben hamuru yaptım, fısır fısır pişti. Oldu da bitti maşallah. Bitirdim. Ay, bu böyle sarısını sür.
Hamur da hamur ha.
Yumuşacık. Un yok daha şey yapmıyor. Yumuşak yaptım ki hani güzel olur pidenin hamuru yumuşak. Arkadaşlar hamuruna da bir litre, iki kilo una bir litre süt koydum. Az yarım çay bardağı da şey koydum. Sıvı yağ, iki tatlı kaşığı tuz, suyla yoğurdum ama mis gibi kabardı.
Kıymanın içini de anlat teyze. İçini nasıl yaptın?
Ha kıymayı, he kıymayı unuttum. Bak boşum, teşekkür ederim. Ay gençlik gitti, duydun mu?
Anlat anlat.
Kıyma. <laughs> Kıymaya iki tane biber, sivri biber yeşil.
Acılı mı, acısız mı?
Türk biberi acısızdı. Acı yoktu.
Acısız.
Bir tane paprika, paprika değil de şu salça biber benim tam olmazsa olmazım. O biberi çok seviyorum. O da kırmızı biber bir tane. İki tane soğan büyük. Büyük büyük soğan yaptım arkadaşlar. Yarım yarım kilodan fazla da kıyma. Bir kiloya yakındı bu herhalde.
Hmm.
Yarısını kullandım. İki kilo mu aldıydın?
İki kilo kıyma aldık, evet.
İki kilo almış. Çünkü kalabalığız. on beş kişi var.
Şimdi doluşur, kalabalık olacağız.
Hmm. Evet.
Bizi de salmıyor arkadaşlar. Ben Kasselli olacağım. Burada kalacağım herhalde. Böyle yaptım canlar. Biraz şey oldu ya şekiller. Hamurum çok yumuşak. Ama olsun. İşte tadı güzel olsun. Şekli bozuldu mu? Güzel oldu bu. Burayı gösterdin mi İbrahim'im?
Fırını da göster teyze bakayım. Demin gösterdik.
Açak mı?
Aç bakayım.
Kabarmazsa.
Demin çektim ama sen yine de bir aç şuraya bakayım.
Ay arkadaşlar çok güzel oldu.
Of.
Bunu da süreyim mi?
İki, iki, ikinci tepsimizi de altına verelim.
Bu iki tane pişiriyor mu bu?
O üç tane de pişirir teyze. Sen yeter ki iste.
Benim Türkiye'deki üç tepsi pişiriyor.
Şu, bu da pişirir ya.
Böyle arkadaşlar ne oldu? Çayımızı göstererek mi İbrahim'im? Ay ben çay çok bugün çok mis gibi çay içeceğiz.
Ne çayı o?
Kassel'in çayı çok güzel oluyor. Mis gibi suyu.
Ne çayı?
Ha? Yaprak çay Mevlana.
Yaprak çayı.
Biraz da Türk çayı.
Kaçak çay değil değil mi teyze?
Yok kaçak değil Mevlana. Kaçak ne? Beni çok yan çekme.
<laughs> Kaçak değil. Evet teyze.
Böyle. Bir daha yapacağım hazır.
Hadi aç bakayım nasıl açıyorsun?
Böyle açıyorum arkadaşlar. Şöyle. İbo bak sen zaten fırını açarsan böyle yaparsın. Önce böyle.
Ben fırını açarsam çalışacak mı?
Ya hemen gelirim. Koşa koşa. Fırında yatarız. Fırında o da olur mu?
Fırında niye yatacaksın teyze? Hep un, iş.
Niye? Onun odalar olmaz mı?
Olmaz. Sana ayrı bir yer alırız.
Olur. Ama sabah erken kalkarsak ehliyetim var ama arabamız yok. Nasıl gelelim?
Onu da alırız.
Araba alır mıyız? Tramvayla mı? Kassel'de tramvayla ne güzel arkadaşlar. Ulaşım öyle güzel ki. Biniyorum biniyorum gidiyor. Bizim Frankfurt'ta öyle, biz köyde kalıyoruz.
Teyze başka kıymaya baharat ne koymadın mı? Pul biber, tuz, karabiber.
Ay, işte bir kilo kıymaya arkadaşlar bir demet maydanoz, iki tane soğan, pul biber, karabiber. Başka da bir şey yok. Hepsi o kadar.
Hmm.
Az, az bir şey de sıvı yağ koydum bir bir damla.
Ne yapıyoruz?
Çünkü
Kıymayı bekletiyoruz mu teyze yoksa hemen şey yapabiliyoruz mu?
ay ben, ben işte acele olduğu için bu aslında bir saat beklemesi lazım.
He, biraz beklemesi lazım değil mi o?
Evet ama şey acıktılar. Bir de babası geliyor Türkiye'den İbo'mun. Gelirse o da çayla içer dedik. Düşündük. Kız kardeşim bir de Viyana'dan geliyor. Bir sürü oluyor. Onlara sürpriz. Onlar bizi düşünmüyor değil mi İbrahim? Belki babam da bize pastırma ne getirir ya.
Bitirdi ya.
Kayseri'den geliyor ya.
iki, dört, altı, yedi tane oldu. yedi tane alıyor arkadaşlar tepsi. Gerçekten hamurum da lokum. Pamuk pamuk. Bunları çok bekledim. Ya şeye, trafik varmış. Gelemediler bir türlü. Hamurum öyle güzel ekşidi ki iyi ki de gelememişsiniz. Yoksa şey hamur ekşimezdi.
Hı hı. Her şeyde var bir hayır.
He. Siz gelene kadar hemen ekşidi.
Her şeyde var bir hayır.
Böyle yapayım bir boşum hemencecik. Yaranlar merdaneyle böyle arkadaşlar. Şu böyle yapıyorum. İbom yaptım da sen yoktun. Bunlar acıktı diye birisini yaptım. Bu böyle çok kalın, ince olmayacak arkadaşlar. Çünkü kuru olur, güzel olmaz. Böyle uzun. İbom çok güzel. Yakışıklı.
Olmaz teyze.
İstemiyor musun?
Alıştın sen.
Alıştım valla. Ben hep onlara hep Frankfurt izleyeceğim. Yalnızım, ne yapayım? Çoluğum, çocuğum yok.
Teyzemi destekleyelim arkadaşlar.
Her vallahi gerçekten beni arkadaşlar. Bunu ben açtım. Şimdi hırslandım ya. Yapmayayım diyorum ama bana herkes kızıyor. Sen YouTube'la ne yapacaktın diye. Ben şimdi çok şey oldum böyle.
Ne oldun?
Bilmiyorum niyeyse açılmasını istiyorum. Önce hobi olarak açmıştım. Şimdi de diyorum açılsın istiyorum. Herkes diyor sen yapamam, beceremem. Çok şükür bugünlere geldim. Önce konuşamıyordum. Çok utandım.
Teyze sabrın sonu selamettir. Sabır o da açılır.
Hmm, İnşallah.
O da gider.
Arkadaşlar bana destek olun. Çünkü yalnız olduğum için bunu yaptım. Şimdi de açılmasını çok uğraşıyorum. Gerçek herkese cevap yazıyorum. Diyorlar ki hiç durmadan öyle deme ama yani abone olun demek ayıp değil ki. Yani bir de paralı değil biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece bir tıklıyorsunuz. Yani İstemezseniz bakmazsınız, isterseniz bakarsınız. Mecbur değilsiniz ama abone sayımın dolmasını istiyorum. Bana yardım edin arkadaşlar. Burada bir sürü abone mi oldu? Bak İbo'nun akşam arkadaşı geldi, onlar oldu. Dün bir gün önce biri oldu.
Teyze sade kıymalı mı yapıyorsun e, pidelere?
Peynir istiyor musun?
Peynirli olur. Veyahut da, veyahut da e, patatesli olur.
Peynir var. Beyaz peynir var mı ki? Dolapta.
Ya.
Kaşar var ama kaşar da güzel olur.
Kaşar da güzel olur.
Dün almışım ya camide, cuma'da.
İçine beyaz peynirli olur.
Evet. Beyaz peynir yok da şey var. Kaşardan koyak mı azıcık?
Pe- peynir ve mantarlı olur.
Sana dene istiyorsan. Nasıl istiyorsan kuzum. Ben
Teyze ben istemiyorum bunu, e, izleyiciler istiyor teyze. Farklı farklı.
ay farklı farklı istiyorlar da.
Hem aha patates.
Ay patates seviyor mu? Geçen şey yapmıştım ya dün.
Patates sevilmez mi ya?
Bir de patates, bir de peynir yapak. Öbür tepsi.
Peynir, kaşar peynir.
Öbür tepsiyi de şey yapayım bu. He, ay dün arkadaşlar camiden almış. Cuma'yı diye göstereyim mi bu?
Tel kaşar peynir.
Tel kaşar peynir o kadar güzel ki kahvaltıda yemiştik. Gözüküyor mu İbrahim?
Hmm.
Böyle camideymiş. Nereden geliyor? Hollanda'dan mı? Ha?
Bu e, Türkiye'den geliyormuş teyze.
Türkiye mi? Ha, tamam.
Tel peynir.
Ha, tel peyniri. Erzurumlular tel peynir diyor. Bunun helvası da çok güzel. Bu da böyle. Kaç tane istiyorum peynirli? Ama kıyma artmasın içi. Şöyle hepsini koy.
Mantı yaparız teyze.
Mantı kıyma ondan olmaz. Bunu lahmacun yaparız kalırsa. İki tane de lahmacun istiyor, yapayım mı?
Sen nasıl istiyorsan.
Ama şey fırına aman boş veriyor. Lahmacun yapmıyorum. Çünkü bize böyle sileks açmak zorundayız. Çünkü arkadaşlarım gördü, benim takipçilerim. Ben lahmacun çok yaptım ya. Şimdi pideyi yapak inşallah. Gerçekten hamurum efsane bir hamur. Hiç elim hiç yani o merdane vurmasam da olur İbrahim. Yalandan görüyor musun? Hiç yormuyor.
Hmm.
Çünkü Fadime'nin hayatı hamuru çok seviyor böyle. Hemencik.
Bir de ben yapayım mı teyze, ne diyorsun?
<gasps> Sen daha güzel yapan. Biz gençlere nerede duyacağız? Sizin kişi.
Senin yıllardır tecrüben var teyze. Ben sana nasıl?
Ama var da sen yaparsın her şey.
Ben senin eline nasıl su dökeyim?
Gerçekten dünden bize öyle bir güzel yemek hazırladı. Bana tadı damağım. İki gündür bu sabah kahvaltı bile yapmadım. Kahvaltı şey. Sonra akşam o kadar çok yedik ki çok tatlı lezzetliydi gerçekten. Ben öyle pilav, öyle kanat, öyle but bir sürü yaptı. Benim yeğenim çok cömert bir insandır.
Şu bak şu bir tanesini de şöyle mantar soslu
Ay ne güzel.
peynirli.
Koysam tepsi boşalıyor mu? Bir bakayım İbrahim dur. O ne, beyaz mayonez mi? Ay çok güzel kızardı. İki dakikası var. Ha fırın biraz daha arkadaşlar şeydi, alttaki daha güzel oluyor, görüyor musun? Bu bir şeydi az. Burayı da şey yapalım. Şöyle üstüne mi kapatalım? Şöyle ibom hazırladım. İnşallah annem gelince bizi öldürmez.
Niye öldürsün teyze?
Ev, evimi, barkımı, ay benim sevdiğim yeşil elma.
Senin c- şeyden önemli mi teyze? Ne o senin sevdiğin?
<laughs> Çok güzel ama. Şimdi bunu durdur İbrahim'im biraz. Böyle arkadaşlar içler, bu kaşar tel peynir. Bu da meyvelerimiz yemekten sonra. Bu da beşamel soslu mantar. İki tanesine koydum. Bu da kıymam çok yapmış İbo'mun dediği. Tüh. Böyle iki tane mantarlı koyduk. Bunlar kıymalı kapattık. Bunlar da kıyma. Nasıl olmuş İbrahim tadı?
Çok güzel olmuş dedim.
Güzel mi?
Harika.
Afiyet şeker olsun. Bu da ay bacım ellerine sağlık. Bu ne renk? Turşuya bakın arkadaşlar. Gül pembe. Nar çiçeği gibi. İki tane ayran yaptık. Biri tuzlu, biri tuzsuz. Tabakları hazırladık. Böyle fırınımı da göstereyim. Nasıl güzel. Öbürü biraz şey pişti ya, fırın ısınmadıydı. İki tepsi iki tepsi pişiyor. Böyle pidelerimiz. İnşallah beğenirsiniz diyorum. Çok güzel. Bunlar arkadaşlar pişti de az şey. İlk fırında ya pek ısınmadıydı. Bak, rengi de bir tuhaf çıkıyor şey. Aslında çok kırmızı, böyle sarı değil de bak şu renk gibi. Ama kamerada değişik çıkıyor. İşte böyle canlar.
Çıtır çıtır ha.
Çıtır çıtır olmuş mu? Sen ye bir tadına bak. Afiyet şeker olsun sana. Şuna. Fırında yaptırıyor ama bu el yapımı daha güzel. İçine ne koyduğumuzu biliyoruz. Bunlar da bal kabakları. Hoşça kalın arkadaşlarım. Dostça kalın. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalımda kalın. Hayırlı geceler diliyorum herkese.